Arkadaşlar merhabalar. Hız ve Renk Yayınları YouTube kanalına hoş geldiniz. İşler Yayın Grubu tarafından yapılmış olan Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın soruları için buradayız. Ben tarih öğretmeni Taha Kemal Şile, AYT Sosyal Bilimler 2 sorularıyla birlikteyiz. Birinci sorumuz. Orta Asya'nın İslamlaşmasını aşağıdaki Türk devletlerinden hangisi başlatmıştır? Bunun için şunu bilmemiz gerekir. Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti hangi devlettir? Bunu bildiğimiz zaman sorudaki ifadeye de ulaşabiliyoruz. Karahanlılardır. Karahanlılar dememiz gerekir. Karahanlılar Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden, resmi anlamda kabul eden ilk Türk devletidir. 920'lerde tahta çıkmış olan Satuk Buğra Han tarafından İslamiyet kabul edilmiş ve devletin resmi dini olarak belirlenmişti. Dolayısıyla Orta Asya'nın İslamlaşması da bu olaydan sonra 920 yılından sonra artık daha yoğun şekilde görülmüştü. Cevabımız A. Diğer sorumuz, Anadolu Selçuklularının yukarıdaki uygulamalarından hangileri yabancı tüccarların ülke ekonomisine olan katkılarını doğrudan artırmaya yöneliktir? Yabancı tüccarların ülke ekonomisine olan katkıları, örneğin 1. Başkentin İznik'ten Konya'ya taşınması. Başkent İznik'ten Konya'ya taşındı diye yabancı tüccarlar ülke ekonomisine katkı sağlamadılar. Katkıları bu yüzden artmadı. 2. Avrupalı tüccarlardan düşük gümrük vergisi alınması. Bu kabul edilebilir. 3. Antalya, Alanya ve Sinop'a yabancı tüccarların yerleştirilmesi de aynı şekilde kabul edilebilir. Bu iki seçenek yani 2 ve 3 yabancı tüccarların ülke ekonomisine olan katkılarını artırmıştır. Cevabımız E seçeneğidir. Sıradaki sorumuz, yukarıdakilerden hangileri Osmanlı Devleti'nde 18. yüzyılda alınan yenilgiler harcamaların yönünü değiştirdi? Savaşlar bir gelir kaynağı olmaktan çıkıp önemli bir gider kaynağı haline geldi. Yargısını destekler. 1. Savaş tazminatı ödemelerinin başlaması. Demek ki Osmanlı Devleti savaşlarda yenilgiler almış ve karşı tarafa savaş tazminatı ödemeye başlamış. Bu da şunu gösterir. Savaşlar bir gelir kaynağı olmaktan çıkıp önemli bir gider kaynağı haline geldi. Ulaşabiliriz. 2. Avrupa'dan getirilen askeri uzmanlara maaş bağlanması. Bu da bir gider olarak görülebilir. Osmanlı Devleti'nde harcamaların yönü değişmiştir ve savaş Savaşlar gelir kaynağı olmaktan çıkıp önemli bir gider kaynağı haline gelmiştir. Harcamaların yönü değişti deyince de 2'ye ulaşabiliyoruz. 3. Ekber ve erşet sisteminin uygulanması, bu ulaşabileceğimiz bir ifade değil. Çünkü yani soru kökünde şurada tırnak içinde belirtilen ifadeyle uyuşan bir ifade değil. O yüzden burada cevap olarak 1 ve 2 dememiz gerekir. Diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un düzen ve güvenliğinden doğrudan sorumlu olan yöneticidir? Cevabımız Sadrazam. Şöyle ki, Sadrazam padişahtan sonra en yetkili devlet adamıdır. Özellikle burada şöyle bir detay verilmesi gerekir. Çarşamba günleri Sadrazam tarafından toplanan divanda İstanbul ve çevresindeki kadılar bir araya gelir. Özellikle düzen ve güvenliğin sağlanması amacıyla bazı görüşmeler yapılırdı. Dolayısıyla burada İstanbul'un düzen ve güvenliğinden doğrudan sorumlu olan yönetici Sadrazam dememiz gerekir. Onun dışında İstanbul'un güvenliğinden sorumlu tutulmuş olan devlet görevlilerinden bir diğeri de Yeniçeri Ağası'dır. Yeniçeri Ağası barış zamanı, tabii ki sefer sırasında, tabii ki sefer zamanı değilse İstanbul'un güvenliğinden sorumludur. Ancak burada anlattığım şekilde verdiğim detayda Çarşamba Divanı adı verilen o divanda Sadrazam İstanbul, Galata, Üsküdar, Eyüp gibi bölgelerdeki kadıları bir araya getirip o kadıları toplayıp özellikle güvenlikle alakalı örfi ve şer'i davalara bakarlardı. Dolayısıyla cevabımız burada C seçeneği Sadrazam'dır. Bir diğer sorumuz, klasik dönem olarak adlandırılan 14-16. yüzyıllar arasında Osmanlı hukukunun iki temel kaynağı yukarıdakilerden hangileridir? Rahat şekilde bizim burada şer'i hukuk ve örfi hukuk ifadelerine, seçeneklerine gitmemiz gerekir. Çünkü 14 ve 16. yüzyıllar arasında Osmanlı Devleti bu iki temel üzerine, hukukta Osmanlı hukuku bu iki temel üzerine inşa edilmişti. Bir tarafta Orta Asya'dan beri süregelen örfi kanunlar, diğer tarafta da İslam hukuku dediğimiz şer'i hukuk bir arada yürütülmüş. Dolayısıyla burada 2 ve 4 yani C seçeneğine gitmemiz gerekir. Diğer seçeneklere baktığımızda Mecelle 19. yüzyılda devreye girmiş 19. yüzyılda devreye girmiş bir kanundur ve medeni kanundur. Yani sadece Müslümanları ilgilendiren medeni kanun demektir mecelle. Roma hukuku zaten alaka kurabileceğimiz bir şey değil. Diğer seçenekte Kanun Esası 19. yüzyılda 1876 yılında yürürlüğe girmiş Osmanlı Anayasası'dır. Dolayısıyla burada bize belirtilmiş olan zaman dilimi içerisinde örfi ve şer'i hukuk dememiz gerek. Diğer sorumuz, yukarıdakilerden hangileri bir ülkede rejim değişikliğine yol açabilir? Bizim burada E seçeneğine yani 2 ve 3'e gitmemiz gerekir. Çünkü ıslahat dediğimiz kavram adından da anlaşılacağı üzere herhangi bir uygulamayı ıslah etme, düzeltme, düzenleme anlamındadır. Yani köklü bir değişiklik yapması beklenemez ıslahatın. İnkılap ve ihtilal kavramları ülkede rejim değişikliğine yol açabilir. Adından da anlayacağımız üzere inkılap, ihtilal, devrim, dönüşüm anlamında kullanılan ifadelerdir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği. Yani burada sözcüğün anlamını bildiğimiz zaman çok rahat ulaşabileceğimiz ifadelerdir. Diğer sorumuz. Erzurum Kongresi'nde alınan aşağıdaki kararlardan hangisinin dış politika ile doğrudan ilgisi olduğu savunulabilir? A. Mebusan Meclisi'nin açılması için çalışmalar yapılmalıdır. B. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, asla parçalanamaz. C. Manda ve himaye kabul edilemez. D. Ulusal irade padişahlık ve halifelik makamını kurtaracaktır. E. İstanbul hükümeti vatanın bütünlüğünü koruyamadığı takdirde Anadolu'da geçici bir hükümet kurulacaktır. Burada bizim dış politika ile doğrudan ilgisi olduğunu savunabileceğimiz ifade C seçeneğindedir. Manda ve himaye kabul edilemez. Manda ve himaye 20. yüzyılın başlarında özellikle Paris Konferansı'ndan sonra daha yoğun şekilde görülmüş olan bir uygulamadır. Büyük devletlerin sömürgecilik faaliyetlerini farklı bir ad altında uyguladığı bir yöntemdir aslında manda ve himaye. Dolayısıyla büyük bir devletin Anadolu'da manda ve himaye şeklinde bir yönetim kurması kabul edilemez demek aslında doğrudan dış politika ile ilgilidir. Dış politikanın bağımsız şekilde yürütüleceğini gösteren bir ifadedir. Cevabımız C seçeneği. Kurtuluş Savaşı sırasında 1, 2 ve 3 gelişmeleri aşağıdakilerin hangisinde verilen sıraya göre gerçekleşmiştir? Bakalım. Fransızlarla Ankara Antlaşması'nın imzalanması. Burada tarih ezberlemek yerine olayların sırasını belli bir düzlemde görmek, öğrenmek daha mantıklıdır. Şöyle ki, Batı Anadolu'nun Yunan işgalinden kurtarılması bizim için en son seçenek olmalıdır. Çünkü Batı Anadolu Yunan işgalinden kurtarılmadan önce Anadolu'da bir takım savaşlar, bir takım anlaşmalar yapılmıştı. Örneğin Tekalifi Milliye emirlerinin çıkarılması. Tekalifi Milliye emirleri Sakarya Savaşı öncesinde çıkarılmış emirlerdir. Burada belirtmemiz gerekirse Sakarya öncesi diye belirtebiliriz. Sakarya Savaşı öncesinde Tekalifi Milliye emirleri çıkarıldı. Sakarya Savaşı yapıldı. Ondan sonra da Fransızlarla Ankara Antlaşması imzalandı. Şunu birinci ifadeyi Sakarya sonrası diye belirtebiliriz. Yani burada 2 önce, 1 sonra olacaktır. Ardından da 3 gelecektir. Çünkü Sakarya Savaşı'ndan sonra Başkomutanlık Meydan Savaşı ve Büyük Taarruz gerçekleşti. Ve ardından da Batı Anadolu Yunan işgalinden kurtarılmıştı. Dolayısıyla 2, 1 ve 3 seçeneği A seçeneğindedir. Cevabımız bu şekilde olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi demokratik yönetime aykırı uygulamalar arasında gösterilemez? A. Sivil iktidara karşı askeri müdahale yapılması demokratik yönetime aykırıdır. B. Parlamentonun çalışmasının engellenmesi demokratik yönetime aykırıdır. C. Seçim çalışmalarının rekabet içinde sürdürülmesi doğrudan demokratik yönetimle ilgilidir. Bu seçenek bir dursun, açıklayalım tekrar. D. Seçimlerin işleyiş sürecinin aksatılması antidemokratik bir durumdur. Antidemokratik bir durumdur. E. Partiler üzerinde baskıların artırılması da demokratik bir yönetim anlayışı olamaz. Bizim burada C seçeneğine gitmemiz lazım. Seçim çalışmalarının rekabet içerisinde sürdürülmesi demokratik yönetimlerde olağan bir durumdur. Ne kadar farklı rakip varsa o kadar demokratiktir diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Tarihi olayların tekrarının mümkün olmaması tarihi araştırmalarda aşağıdaki yöntemlerden hangisinin kullanımına imkan tanımaz? A. Yazılı kaynaklardan yararlanmak. Burada kıstasımız tarihi olayların tekrarının mümkün olmaması. Tarihi olaylar tekrar etmediği için yazılı kaynaklardan yararlanmak gibi bir ifade yanlış olur. Yani orada ulaşabileceğimiz bir ifade değildir. Hangisinin kullanımına imkan tanımaz? Yazılı kaynaklardan yararlanmamıza imkan tanır. B. Arşiv ve kütüphaneleri taramak. Bu mümkündür. C. Antropolojik kaynakları incelemek. Aynı şekilde burada ulaşabiliriz. Çünkü antropoloji tarih biliminin faydalandığı bilim dallarından bir tanesidir. D. Tarihi olayların gözlemini yapmak. Bu bekleyebilir. E. Arkeolojik kalıntıları yorumlamak. Bu da aynı şekilde arkeoloji de tarih biliminin faydalandığı bilim dallarından biridir. Ancak tarihi olayların tekrarı mümkün olmadığı için tarihi olayları gözlemlemek mümkün değildir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Tarihi olayların gözlemi yapılmaz. Gözlem, deney ancak ispatlanabilir bilim dallarında kullanılabilen bir yöntemdir. O yüzden cevabımız D seçeneği. 11. yüzyılın sonlarından 13. yüzyılın sonlarına kadar Batı Hristiyan dünyası tarafından Orta Doğu'ya düzenlenen Haçlı Seferleri Orta Çağ'ın en önemli olayıdır. Kutsal toprakları ele geçirme görünümü altında gerçekleştirilen bu seferler sonucunda Avrupa'nın siyasi, ekonomik, sosyal yapısında büyük değişiklikler gözlenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Haçlı Seferi'nin siyasi sonuçları arasında yer almaz?
A. Kilise ve papazlara olan güvenin sarsılması. Kilise ve papazlara olan güvenin sarsılması siyasi değil, dini sonuçlardan biridir. Dolayısıyla siyasi sonuçları arasında yer almaz gibi bir soruda ulaşabileceğim seçenektir A seçeneği. Diğer seçeneklere baktığımda derebeylerin Orta Doğu'ya taşınması siyasi sonuçlardan biridir. Avrupa'da feodalitenin zayıflaması siyasi sonuçlardan biridir. Bu iki, derebeylik ve feodalite aynı kavramlar. Eş anlamlı sözcüklerdir aslında. Derebeylerin Orta Doğu'ya taşınması Avrupa'da feodalitenin zayıflamasına yol açmıştı. Bu yüzden de Avrupa'da krallıklar güçlenmeye başladı. Aslında birbirine bağlı ifadelerdir bu üç ifadede. Türklerin İslam dünyasındaki itibarının artması çıkarabiliriz. Çünkü İslam dünyasını Hristiyanlara karşı savunan en önemli güç Türklerin elindeydi. Dolayısıyla bu da ulaşabileceğim bir seçenek. Ancak kilise ve papazlarla ilgili ifade dini bir ifade olduğu için siyasi sonuçlar arasında yer almaz. AYT Sosyal Bilimler 2 tarih soruları bu şekildedir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.